بسم الله الرحمن الرحيم.
Gelen azap tufan. Nuh Aleyhisselam'ın iman edenlerle birlikte inşa ettiği gemi zor şartlara dayanıklı sert ağaçtan yapılmıştı. Üç katlı olduğuna, iki veya dört senede tamamlandığına ve içinde ateş yakılarak buharla çalıştığına dair rivayetler vardır. İbn Abbas'tan rivayete göre gemiye insanlardan seksen kişi bindi. Adem Aleyhisselam'ın Cebrail tarafından getirilen tabutu da gemiye alındı ve erkeklerle kadınlar arasına konuldu. Ayet-i kerimede buyurulur. Nihayet emrimiz gelip de fırın kaynadı. Farat tennur. İş kızışıp sular kabarmaya başladığı zaman Nuh'a her şeyden iki çifti, aleyhlerinde hüküm verdiklerimiz hariç aileni ve iman edenleri gemiye bindir dedik. Zaten onunla beraber iman eden pek azdı. Hud kırk. Ayette geçen tennur kelimesi lügatte fırın demektir. Başka manaları da gelir. Buradan hareketle bazı alimler Nuh Aleyhisselam'ın gemisinin ateşle kaynayan bir kazan tertibatına sahip, buharla çalışan bir gemi olduğunu söylerler. Diğer bir ayeti kerimede gemiye binenler hakkında şu bilgi verilmektedir. Ona şöyle vahyettik. Gözlerimizin önünde, muhafazamız altında ve bildirdiğimiz şekilde gemiyi yap. Bizim emrimiz gelip de sular coşup yükselmeye başlayınca her cinsten birer çifti ve bir de içlerinden daha önce kendisi aleyhinde hüküm verilmiş olanların dışındaki aileni gemiye al. Zulmetmiş olanlar hususunda bana hiç yalvarma. Zira onlar kesinlikle boğulacaklardır. El-Mü'minun yirmi yedi. Gemiye hayvanlar da alınmıştı. Rivayete göre Nuh Aleyhisselam yılan ve akrebi gemiye almak istemedi. Onlar da senin ismini zikredenlere zarar vermeyiz diyerek söz verdiler. Buna binaen buyurulmuştur ki akrep ve yılan tehlikesiyle karşı karşıya kalan kişi bütün alemler içinde Nuh'a selam olsun. Es-Saffat yetmiş dokuz ayet-i kerimesini halis niyetle okursa onların zararından korunmuş olur. Nuh Aleyhisselam Allah'ın emri istikametinde gemiye binecekleri bindirdikten ve gerekli hazırlıkları tamamladıktan sonra tufanın alametleri görülmeye başladı. Ayet-i kerimede bu başlangıç şöyle tasvir edilir. Bunun üzerine biz sağanak halinde boşalan bir su, yağmur ile gök kapılarını açtık. Yeri de kaynaklar halinde fışkırttık. Derken o sular takdir edilmiş bir iş, tufan afeti için birleşiverdi. El-Kamer on bir on iki.
Nuh Aleyhisselam'ın oğlu Kenan gemiye binmeyenlerdendi. Hazreti Nuh son defa kendisine nasihat ettiyse de fayda vermedi. Kur'an-ı Kerim'de bu hadise şöyle nakledilmektedir. Nuh gemiden uzakta bulunan oğluna, "Yavrucuğum, sen de bizimle beraber bin, kafirlerle beraber olma" diye nida etti. Oğlu, "Beni sudan koruyacak bir dağa sığınacağım" dedi. Nuh, "Bugün Allah'ın emrinden, azabından, merhamet sahibi Allah'tan başka koruyacak kimse yoktur" dedi. Hud kırk iki kırk üç. Oğluna yaptığı bu nasihatler fayda vermeyince Nuh Aleyhisselam Rabbine yöneldi ve "Ey Rabbim, şüphesiz oğlum da ailemdendir. Senin vaadin ise elbette haktır. Sen hakimler hakimisin." Hud kırk beş diye yalvardı. Nuh Aleyhisselam'ın kavmine beddua ettikten sonra oğluna dua etmesi onun zellesi oldu. Zira Allah Celle Celaluhu onu zalimler için dua etmekten nehyetmişti. Bu durum karşısında cahillerden olmaması için de ilahi ikaz geldi. Allah buyurdu ki, ey Nuh, o asla senin ailenden değildir. Çünkü onun yaptığı kötü bir iştir. O halde hakkında bilgin olmayan bir şeyi benden isteme. Ben sana cahillerden olmamanı tavsiye ederim. Nuh yaptığı zellenin farkına vararak dedi ki, ey Rabbim, ben senden hakkında bilgim olmayan bir şey istemekten yine sana sığınırım. Eğer beni bağışlamaz ve bana merhamet etmezsen hüsrana uğrayanlardan olurum. Hud kırk altı kırk yedi. Rivayete göre Nuh Aleyhisselam bu zellesinden dolayı çok ağlayıp gözyaşı döktüğü için kendisine Nuh denildi. Nuh Aleyhisselam istiğfar ederek kusurundan hemen dönmüştü. Ama oğlu küfürden dönmedi ve sonunda aralarına dalga girdi. Oğlu da boğulanlara karıştı. Hud kırk üç. Yalnız Hazreti Nuh, ona iman edenler ve gemiye alınan mahlukat emniyet-i ilahiye mazhardı. Binmiş oldukları gemi dağlar gibi dalgalar arasında yüzüyordu. Allahu Teala buyurur. Gemi dağlar gibi dalgalar arasında onları götürüyordu. Hud kırk iki. İnkar edilmiş olan Nuh'a bir mükafat olmak üzere gemi bizim nezaretimizde akıp gidiyordu. Andolsun ki onu bir ibret olarak bıraktık. İbret alan yok mudur? Ey insanlar bakın, benim azabım ve uyarılarım nasılmış? El-Kamer on dört on altı. Suların çekilmesi. Hazreti Nuh Aleyhisselam gemiye binmeden önce kendisine öğretilen dua vesilesiyle selamet içindeydi. Bizi zalim milletten kurtaran Allah'a hamdolsun. Rabbim beni bereketli bir yere indir. Sen ağırlayıp ikram edenlerin en hayırlısısın de. El-Mü'minun yirmi sekiz yirmi dokuz.
Rivayete göre tufan Recep ayının birinci gününde başladı ve gemi altı ay su üstünde seyretti. Sonra Allahü Teala yere ve göğe emretti. Ey yer, suyunu tut ve ey gök, suyunu tut. Hud kırk dört. Bu emr ilahi üzerine sular çekildi ve gemi on Muharrem Aşure gününde Cudi Dağı'na indi. Sonra Nuh Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak tarafından "Ey Nuh! Sana ve seninle beraber olan ümmetlere bizden selam ve bereketlerle gemiden in. Kendilerini dünyada faydalandıracağımız, sonra da bizden kendilerine elem verici bir azabın dokunacağı ümmetler de olacaktır" denildi. Hud kırk sekiz. Hazreti Nuh Aleyhisselam ve müminler necat bulmuşlardı. Ayet-i kerimelerde buyrulur: Biz Nuh'u ve beraberindekileri dolu bir gemi içinde taşıyarak kurtardık. Eş-Şuara yüz on dokuz. Onları ötekilerin yerine geçirdik. Halifeler yaptık. Ayetlerimizi yalanlayanları da denizde boğduk. Bak ki uyarılanların fakat inanmayanların sonu nasıl oldu? Yunus yetmiş üç. Dünyada felaket, ahirette acıklı azap. Cenab-ı Hak zalimlerin akıbetini ayet-i kerimede şu şekilde bildirir. Onlar günahları yüzünden suda boğuldular, ateşe sokuldular. Kendilerine Allah'tan başka yardımcı bulamadılar. Nuh yirmi beş. Tefsir-i Kurtubi'de Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadis-i şerifte buyrulur ki, ümmetim gemiye bindiklerinde besmele çekerek onun yürümesi ve durması Allah'ın adıyladır. Rabbim bağışlar ve merhamet eder. Hud kırk bir ayetiyle beraber onlar Allah'ı hakkıyla tanıyıp bilemediler. Kıyamet günü bütün yeryüzü onun tasarrufundadır. Gökler onun kudret eliyle dürülmüş olacaktır. O, müşriklerin ortak koşmalarından yüce ve münezzehtir. Ez-Zümer altmış yedi ayetini okurlarsa boğulmaktan emin olurlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yolculuğa çıkarken hayvanı üzerine binip iyice yerleşince üç kere tekbir getirir ve bunu bizim hizmetimize veren Allah'ı tesbih ve takdis ederiz, yoksa biz buna güç yetiremezdik. Şüphesiz biz Rabbimize döneceğiz. Ez-Zuhruf on üç on dört ayetlerini okur, sonra da şöyle dua ederdi. Ey Allah'ım! Biz bu yolculuğumuzda senden iyilik ve takva, bir de bizi razı olacağın amellere muvaffak kılmanı dileriz. Ey Allah'ım! Bu yolculuğumuzu kolay kıl ve uzağa yakın et. Ey Allah'ım! Seferde yardımcım, geride kalan çoluk çocuğumun korucusu sensin. Ey Allah'ım!
Yolculuğun zorluklarından, üzücü şeylerle karşılaşmaktan ve dönüşte malımızda, çoluk çocuğumuzda kötü haller görmekten sana sığınırım. Efendimiz yolculuktan döndüğünde de aynı sözleri söyler ve şu cümleleri ilave ederdi: Biz yolculuktan dönen, tevbe eden, kulluk yapan ve Rabbimize hamd eden kişileriz. Alimlere göre tufan umumidir. Yeryüzünün her tarafını su kaplamıştır. Nişancızade Muhyiddin Mehmet, Mirat-ı Kainat adlı kitabında şöyle der: Gemiye oturunca seksen kişi Medine-tü Semanin şehrini kurdular. Bu şehre Suk-i Semanin de denmektedir. İnsanların ikinci defa çoğalması işte bu seksen kişiden olmuştur. Nuh Aleyhisselam'ın büyük oğlu Sam, zeki, akıllı ve salih bir zat idi. Babasından sonra o vekil oldu. Hazreti Nuh'un hayır dualarına mazhar oldu. Salih insanlar da ekseriyetle onun neslinden gelmiştir. Araplar ve Farslar onun sülalesinden çoğalmıştır. Diğer oğlu Ham'dan Hint, Habeş ve Afrikalılar, Yafes'ten Rus, Slav ve Türk soylarının çoğaldığı tahmin edilmektedir. Asyalılar ve Bering Boğazı'ndan geçtiği tahmin edilen Amerikalıların yerleri Kızılderililer de ondan çoğalmıştır. Fakat zaman geçince dini hakikatler yine unutuldu. İnsanlar yıldızlara, güneşe ve heykellere tapar oldular. Müfessir Fahreddin Razi'nin beyanına göre Kur'an-ı Kerim'de Nuh Aleyhisselam'ın kavminin içinde dokuz yüz elli sene çileli ve muzdarip bir halde bulunduğunun bildirilmesi Resulullah'ı teselli içindir. Nuh Aleyhisselam binbir çile ve ızdıraba uzun müddet katlanmasıyla ümmete mükemmel bir sabır örneği olmuştur. Aşure günü. Gemi Aşure günü olarak bilinen Muharrem ayının onuncu gününde selametle Cudi Dağı'na indikten sonra Hazreti Nuh ve müminler şükrane olarak oruç tuttular. Kalan erzaktan aşure pişirdiler. Bu sebeple o gün Muharrem'in onunda sadaka vermek, tatlı dağıtmak ve oruç tutmak sünnettir. Ebu Hüreyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Ramazan'dan sonra en sevaplı oruç Allah'ın ayı olan Muharrem'de tutulandır. Hazreti Ali radıyallahu anh da Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet etmiştir. Bir adam gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerine sordu. Ya Resulallah, Ramazan'dan sonra hangi ayda oruç tutmamı emir buyurursunuz? Efendimiz Hazretleri cevaplarında, eğer Ramazan'dan sonra oruç tutacaksan Muharrem'de tut. Zira o Allah'a ait bir aydır. Onda bir gün vardır ki Allah bir kavmin tevbesini o günde kabul buyurdu.
Başka kavimlerinde tevbe ve niyazlarını o günde kabul eder buyururlar. O gün Aşura günü, o kavimde Hazreti Musa Aleyhisselam'ın kavmi Beni İsrail'di. Yahudiler bu bakımdan Aşura gününü bayram olarak seçmişler. O günde kadın erkek hep birlikte süslenmeyi adet edinmişlerdi. Mamafih o günde Hazreti Musa Aleyhisselam'ın Allah'a şükür niyetiyle oruç tutmasına binaen bir takım Yahudiler peygamberlerine uyarak Aşure gününü oruçlu geçirirlerdi. Bu günün faziletleri cümlesinden olarak Cenab-ı Hakk'ın Adem Aleyhisselam'ın tevbesini bugün de kabul ettiği ve onu bugün de Safiyullah kıldı. İdris Aleyhisselam'ı yüce bir mekana bugün de refetti. Hazreti Nuh'u gemiden bugün de çıkardı. Hazreti İbrahim'i ateşten bugün de kurtardı. Tevrat'ı Musa Aleyhisselam'a bugün de indirdi. Hazreti Yusuf'u zindandan bugün de kurtardı. Hazreti Yakup'a gözlerini bugün de iade buyurdu. Hazreti Eyyub'u bugün de şifaya kavuşturdu. Hazreti Yunus'u balığın karnından bugün de kurtardı. Beni İsrail için Kızıldeniz'i yararak onları bugün de selamete ulaştırdı. Davut Aleyhisselam'ı bugün de mağfiret etti. Hazreti Süleyman'a bugün de mülk ve saltanat verdi. Ve Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'ı geçmiş ve gelecek günahlarından bugün de mağfiret buyurduğu rivayet olunur. İbn Abbas radıyallahu anhüma hazretlerinden mervidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicretlerinde Yahudilerin oruç tuttuklarını görmüşlerdi. Sebebini sorduklarında Yahudiler, bugün hayırlı, faydalı ve büyük bir gündür. Allah bugün de Musa ve kavmi Beni İsrail'i düşmanlarından kurtarıp Firavun ve avanesini denizde boğdu. Musa Allah'a şükran olarak bugün oruç tuttu, biz de tutuyoruz dediler. Bunun üzerine Efendimiz Hazretleri, biz Musa'ya ittiba hususunda sizden daha yakın ve layıkız. Zira hak dinin esaslarında ayrılığımız yoktur ve ona da getirdiklerine de inanıyoruz buyurdular. Sonra da başta kendileri olmak üzere müminlerle beraber Aşura gününü oruçlu geçirdiler. Bir başka hadis-i şerifte de Yahudilere benzememek için bu orucun Muharrem'in ya dokuz ve onuncu gününü ya da on ve on birinci günü olmak üzere en az iki gün olarak tutulması emredilmiştir. Bu hadis-i şerif muktezasınca ibadette dahi gayrimüslimlere muhalefet etmek gerekmektedir. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a validemiz rivayet ederler ki Kureyş cahiliye devrinde Aşure günü oruç tutuyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de peygamber olmadan önce bu orucu tutardı. Bir müddet Medine'de de bu Aşure orucuna devam edildi. Ramazan orucu farz olunca Aşure orucu insanların tercihine bırakılarak nafile bir ibadet haline geldi.
Ramazan'dan önce aşure orucuna vücuben devam edildiği Buhari ve Müslim'in rivayetlerinden anlaşılmaktadır. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a anlatıyor. Ramazan orucu farz olmadan önce aşure orucu tutuluyordu. Ramazan orucu farz kılındıktan sonra onu dileyen tuttu, dileyen de tutmadı. Hadis-i şerifte o günü oruçlu geçirmek hakkında her kim sabahleyin iftar ettiyse günün geri kalanını imsak etsin. Yani bir şey yemesin. Her kim oruca niyet ettiyse orucunu tamamlasın buyurulmak suretiyle sünnet olan orucun ne kadar faziletli olduğu gösterilmektedir. Nuh kavminin helak sebeplerinden başlıcaları. bir. Küfür içindeydiler. Peygamberlerini haşri ve neşri inkar ediyorlardı. iki. Putlara tapıyor ve şirki teşvik ediyorlardı. üç. Nuh Aleyhisselam'ı küçümsüyor, asi olup ona eziyet ediyorlardı. dört. Kibirliydiler, fakirlere reziller diye hitap ediyorlardı. Hikmet sahiplerini de küçük görüyorlardı. Hakikaten kibirleri yüzünden fakirlerle oturmayı istememekte helak olan kavimlerin kötü hasletlerinin başlıcalarındandır. beş. Kadınlarında edep, iffet ve haya yoktu. altı. Dünya lezzetlerine çok düşkündüler. yedi. Şükretmiyorlardı. Halbuki Cenab-ı Hak verdiği nimetlere şükredilmesini ve nankörlük edilmemesini emretmektedir. Bir hadis-i şerifte şükür ve sabır ehli şöyle tavsif edilmiştir. İki haslet vardır ki bunlar her kimde bulunursa Allah onu şükredici ve sabredici olarak yazar. Bu iki haslet kendisinde bulunmayan kimse ise şükredici ve sabredici olarak yazmaz. Her kim dini hususlarda kendinden üstün olana bakıp ona uyar ve dünyevi konularda ise kendinden aşağı olana bakıp Allah'ın verdiği nimetlere hamd ederse, işte böyle olan kimseye Allah şükredici ve sabredici olarak yazar. Dini hususlarda kendinden aşağıda olana bakan, dünyevi konularda ise kendinden üstün olana bakıp elde edemediklerine üzülen kimseyi de Allah şükredici ve sabredici olarak yazmaz. Nuh Aleyhisselam çok şükredici bir kuldu. Allahü Teala onun bu hususiyetini bütün insanlığı ilahi nimetler karşısında şükredici olmaya teşvik için şöyle hatırlatır. Şunu bilin ki Nuh çok şükreden bir kul idi. El-İsra üç. Nitekim Nuh Aleyhisselam bir şey yiyip içmesinden elbise giymesine kadar her hareketinde daima Cenab-ı Hakk'a hamd halindeydi. Giyinirken yerken besmele çeker, yediğini bitirince veya giydiğini çıkarınca da elhamdülillah derdi. Bunun için Cenab-ı Hak ona Abden Şekura, şükredici bir kul ismini vermiştir.
Şükür, kulun ihsan edilen nimetlere ve iyiliklere karşı sevinerek, onları ihsan eden Rabbine çeşitli söz ve davranışlarla halisane bir kullukta bulunmasıdır. Yani şükür, nimetlerin hakiki sahibini bilmektir. Seri-i Sakati Kuddise Sırruh buyurur. Bir kimse bir nimete kavuşur fakat şükrünü ifa etmez ise o nimet elinden alınır. Nitekim Cenab-ı Hak ayet-i kerimede buyurur. Eğer şükrederseniz elbette size nimetimi artırırım ve eğer nankörlük ederseniz hiç şüphesiz azabım çok şiddetlidir. İbrahim yedi. Nuh Aleyhisselam'ın bazı vasıfları. bir. Hizmet ehli olması. iki. Denize açılması ve denizden istifade etmesi. üç. Çok şükreden ve sabreden bir kul olması. dört. İstiğfarının bol olması. Nuh Aleyhisselam'ın peygamberliği dokuz yüz elli sene sürmüş ve Allah'ın bu yüce peygamberi uzun bir ömürden sonra her fani gibi ruhunu Rabbine teslim etmiştir. Vefatı esnasında yanında bulunan evlatlarına Yüce Allah'a ibadete devam etmelerini emretti. Sonra oğlu Sam'a, yavrum, kalbinde zerre miktarı bile olsa şirk varken kabre girme. Çünkü Allahu Teala'nın huzuruna müşrik olarak gelen kimse için hiçbir mazeret yoktur. Yavrum, kalbinde zerre miktarı kibir olduğu halde kabre girme. Çünkü kibriya Yüce Allah'ın ridasıdır. Ridası hakkında münazaa eden, yani Cenab-ı Hakk'a mahsus bir sıfatı kendisine layık gören kimseye Allahu Teala gazap eder. Yavrum, kalbinde zerre miktarı yeis, rahmetten ümit kesme bulunduğu halde kabre girme. Çünkü dalalete düşmüş olan kimselerden başkası Allah'ın rahmetinden ümit kesmez. Yavrum, La ilahe illallah kelime-i tevhidini emrediyorum. Çünkü yedi kat göklerle yedi kat yer, terazinin bir kefesine, kelime-i tevhid diğer kefesine konsa, bu ondan daha ağır gelir. Rivayete göre vefatı yaklaştığı sırada Hazreti Nuh Aleyhisselam'a, ey Ebu'l Beşer, ey uzun ömürlü peygamber, dünyayı nasıl buldun diye soruldu. Nuh Aleyhisselam, onu iki kapılı bir ev gibi buldum. Bir kapısından girdim, diğer kapısından çıktım cevabını verdi. Hazreti Nuh Aleyhisselam kendisine kamıştan bir kulübe yapmıştı. Ona keşke kendine bundan daha sağlam bir ev yapsaydın denilince, ölecek bir kimse için bu bile çok demiştir. Şirkin, küfrün ve zulmün muhtelif eziyetleri altında dokuz yüz elli seneye yakın bir süre halkına göstermiş olduğu tahammüle, kendisinden sonraki peygamberler ve ümmetlerine örnek gösterilerek ilahi iltifata mazhar olan Nuh Aleyhisselam'dan bizlere kalan en güzel miras sabırdır. Aleyhisselam.
Ulul Azm peygamberler. En yüksek derecedeki peygamberler olup bunlar Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, İbrahim, Musa, İsa ve Nuh aleyhisselam'dır.